Aykırı dedi ve yoluna devam etti. Yedi, yedi uyur kış hazırlığı yapıyordu. Tonti ona yaklaştı ve sordu. Bu kış uyumasak olmaz mı? Kay, kaysak tepe aşağı, tepeden aşağı. Yedi uyur uykulu gözleri, gözlerle Tonti'ye baktı.
Tamam, sen oku. Gö- Tonti'ye baktı.
Tonti'ye baktı. Yedi uyur gözümle Tonti'ye baktı. Sabredemem ki uyku vaktim yaklaştı dedi ve yoluna devam etti. Yılan, yılan kıvr, kıvrılarak yuvasına giriyordu. Tonti ona seslendi. Bu kış uyumasak olmaz mı? Yapsak <laughs> kardan hayvanları. Koçum.
Yırttırma sakın.
Dırma. <laughs> Yılan Tonti'ye tıslayarak cevap verdi. Ben kış aylarında çok üşürüm dedi ve yuvasına